İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı
Sensiz olmaz.
Sports Digitale'den herkese merhabalar. Migros Yemeğin sunduğu Galatasaray Konyaspor maç önü programıyla sizlerle birlikteyiz. Dilara hoş geldin.
Hoş buldum abi, sen de hoş geldin.
Migros Yemek Ocak ayına doyuran indirimlerle giriş yaptı arkadaşlar. Seçili markalarda sepette tam 125 TL indirim uygulanıyor. Üstelik her zamanki gibi sürpriz kampanyaları da devam ediyor. Takipte kalmanızı öneriyorum. Kampanya ay sonuna kadar devam edecek. Şimdiden herkese afiyet olsun diyelim ve programımıza geçelim.
Dinamo Kiev maçıyla başlayalım, onu bir değerlendirelim.
Dinamo Kiev maçında Galatasaray ilk yarısında neler yapması gerekiyorsa onları yaptı. İkinci yarısında ne yapmaması gerekiyorsa onu yaptı diyelim. Galatasaray Dinamo Kiev'in kompakt duruşunu sürekli sağdan soldan ortalarla bozmaya çalıştı ki bence sezonun genel problemlerinden bir tanesi budur. İçeride Osimhen'i gören herkes içeriye top doldurmak istiyor ve bu gönderilen toplar vurulamaması halinde Galatasaray kontra atak olarak geri dönüyor. Osimhen'e atılan topların arkasında ikincil bir süpürücü, toplayıcı ya da seken topları alıcı bir isim olmamasından mütevellit Galatasaray pres takibini de doğru yapamıyor ve netice itibariyle ön taraftaki dörtlü hat bir anda kırılmış oluyor. Rakip açısından da oyun kurulumu çok daha basit oluyor. Merkezde tam olarak tahtaya dizdiğim gibi 3 tane sürekli boş oyuncu bulabiliyorlar ve buradan kanatları açıldıklarında Galatasaray savunmasının bütün aksiyonlarını iki stoper yapmak durumunda kalıyor. Galatasaray Dinamo Kiev karşısında bence beni şaşırtan ciddi bir puan kaybı yaşadı ve Dinamo maçından daha zor bir maçı kazanmak mecburiyetinde kaldı. Tabii taraftar bunu transferlerle değerlendirmeye çalışıyor. Yöneticilere ciddi anlamda kızanlar var. Hak verilebilir noktaları da var. Bir taraftan Gardi'yi hedef alanlar var. O da enteresan geliyor. Galatasaray'da olası olumsuzluk durumunda herkes mermisini hazırlamış şekilde bekliyor. Bu ilginç. Oyunla alakalı problemlerin tamamının transferle çözüleceğine inanmak da çok ciddi tüketici bir mantalite. Yani içeride Osimhen'in var diye maç başına 40 tane orta yapıp bunlardan %10 isabet sağlayıp geri kalanını kontra atak olarak yiyorsan bu transferle çözülecek bir mesele değil. Bir ay maç yapmamış bir takıma karşı 10 kilometre daha az koşuyorsan, Daha garanti gidilebilecek akınlarda sürekli birebirlere zorluyorsan bu da çok transferle çözülebilir bir durum değilmiş gibi birazcık teknik meselelere odaklanması gerekiyor Galatasaray taraftarının bana göre. Tabii bu konuda ben karar merci değilim ama ben öyle bakmayı daha mantıklı görüyorum. Şimdi ön tarafta forvet isimleri konuşuluyor. İşte Mikautadze birazcık geride kalmış olsa da konuşulan isimlerden bir tanesi. Profil itibariyle ne istendiğini anlayabiliyorum ama mesela Galatasaray iyi yaptığı bir işi daha iyi yapacak bir adam mı almalı yoksa eksik noktalarını mı doldurmalı? Bu sorunun yanıtını halen alabilmiş değiliz. Transferle alakalı eleştirimde bu olur. Teknik ekip maç maç değerlendirme yaptığında, maç özel planları hazırladığında Galatasaray'da büyük başarı elde eden bir teknik ekip. Yani bunu yapabildiklerini onlarca kez gösterdiler. Fakat bazı maçlar Mertens'in söylediği gibi çok daha rahat kazanabileceğimizi düşündüğümüz için böyle sıkıntılar yaşadık diyor. Mertens'in o beyanatının fotoğrafı futbolculara tek tek gösterilmeli diye düşünüyorum. Dilersen Konyaspor maçına geçmeden önce sponsorumuzla ilgili hatırlatmamızı yapalım. MediaMarkt uygulaması yenilendi. Hemen indir, MediaMarkt Club puanları kazan ve sana özel avantajların keyfini çıkar. Çeşit çeşit teknoloji ve fırsatları kaçırma. Sponsorumuza teşekkür edip Konyaspor maçına geçelim. Konyaspor maçına demoralize olmuş bir Muslera, sosyal medya paylaşımlarından dolayı sürekli hedefe oturtulan Icardi, offside'a düşmesi ve kaçırdığı goller, akan oyunda atamadığı gollerden dolayı eleştirilen Osimhen, takımdan gönderilmesi gerektiği söylenen Kerem Demirbay gibi isimlerle bunların gölgesinde çıkılacak bir maç. Bütün futbola bir yekün çekecek cümle söyleyeyim. Futbolcuları mutlu ve memnun etmediğiniz sistemsiz bir düzende futbolcu üzerine odaklanıp linç etmek, eleştirmek hiçbir zaman pozitif etkiye sebebiyet vermez. Çok sistematik bir takım olursunuz. Türkiye'nin Bayern Münih olursunuz. Biri gider biri gelir, mezarlıklar vazgeçilmezlerle doludur motto edinmiş olursunuz. Orada futbolcular tek tek ayıklanabilir, linç edilebilir vesaire. Geçtiğimiz 2 yılda Muslera'nın önemli problemlerde öncü olduğunu bizzat biliyorum. Burada performans meselesinden bağımsız Muslera bugün çöpe atılsın denildiği anda bu birden fazla oyuncuyu doğrudan etkileyecektir. Konyaspor maçı Konyaspor performansından çok daha farklı bir şekilde zor geçecek Galatasaray açısından. Bu da öncelikli olarak futbolcu grubunun mutsuzluğu olacaktır diye düşünüyorum.
Yani aslında dışarıdan bir göz olarak baktığımda bana yansıyan durum hem taraftara hem oyunculara şok etkisi yaratan bir maç oldu bence. Bunu avantaja da çevirebilirler, dezavantaja da çevirebilirler. Tamamen bence oyuncuların elinde ki galibiyetle devam ederlerse yine aynı ivmeyi yakalayabileceklerini ben düşünüyorum en azından. Sen ne diyorsun abi bu konuda?
Şimdi ligin liderisin, 6 puan fark var. En yakın rakibin transfer gündemiyle seni psikolojik olarak etkilemeye çalışıyor. Hani Galatasaray tarafından bakarak söylüyorum. Yoksa herkes kendi kadrosunu geliştirmek için transfer yapar. Burada çalım malım meseleleri de çok önemli değildir. Sizin alternatifiniz yoksa istediğiniz bir ismi başka birisi aldığı zaman çalım yemiş olursunuz. Bu çok doğal. Ama elinizde bir liste olması esas bu noktada.
Sen istersin Barcelona alır, sen istersin Fenerbahçe alır. Bir sonraki basamağa bakarsın. Yoksa orada psikolojik bir buhran dönemine girilir. Galatasaray taraftarı galibiyet ve başarı arzusu üst düzey bir taraftar grubu. Bunu da anlayabiliyorum. Galatasaray'ın sürdürülebilir başarısının bence itici motorları bunlar. Fakat çok kırılgan bir yapıya da sahip oldu son zaman diliminde. Galatasaray'ın 8 puan geriden gelip şampiyon olduğu sezonlar da var ki. Şimdi oyun içerisinde çeşitli eksiklikler var ama mesela bu oyun Galatasaray'ı kesinlikle şampiyon yapmaz denilecek bir oyun değil. Sonuçta ligimizin kalitesi belli. Galatasaray ön tarafa 4 kişiyle yüklenip arkadan 2 kişiyle beslediği bütün takımları rahatlıkla yenebilecek güce sahip. Ama taraftar ve takım arasında karşılıklı bir sürtüşme varmış gibi görünüyor. Bu çok garip. Yöneticilerin çıkıp yaptığı açıklamalarda biz bu oyuncu grubuna güveniyoruz. Şimdi Türkiye'de bir şeyin söyleniyorsa onun tersinin vuku bulma olayı çok yüksektir. Hocamızın arkasındayız dendikten bir hafta sonra hoca gönderilir. Artık bu Türk futbolunun klasik maddelerinden bir tanesi. Biz futbolculara güveniyoruz. Bu takım şampiyon takım. 2 sezon şampiyon oldu. Mesela bu kadar altı çizilmesi gerekecek bir futbolcu gündemi olduğunu düşünmüyorum ben. Bu suni, yapay oluşturulmuş başka şeylerin önünü kapatmak, örtmek için yaratılmış bir şey bence. Truva diyelim. Futbolcuların burada bireysel performanslarından alınması gereken verim neden alınamıyor diye tartışmak mümkün. Ama bunu da futbolcuların hepsinin aynı anda düşen performansıyla açıklamak çok mümkün değil. Dediğim gibi mesele birazcık Galatasaray'ın sezon başında söylediğimde linç yediğim mesele mental tembellik meselesi. Osimhen içeride mi? Hemen atalım oraya. Tamam atıyorsun, sonraki aksiyonlar işte rakip kaparsa %50 ihtimalle kontra atak yiyorsun. Galatasaray'ın Konyaspor karşısında oyun bağlamında sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ama Konyaspor Galatasaray'ı Dinamo Kiev'den daha fazla koşturur. Bunun altını çizmek lazım. Şimdi Galatasaray Konyaspor gibi birçok takımla karşılaşacak sezon sonuna kadar. Fiziksel olarak Galatasaray'ın fit kalması gereken sürece girildi. Şimdiye kadar olan fikstürde yokuş yukarı çıkıldı. Buradan sonra olacak süreçte yokuş aşağıya inilecek. Konyaspor maçı da bunların başlangıçlarından bir tanesi. Konyaspor karşısında Galatasaray'ın kesinlikle oyun kontrolünü elinde tutması lazım. Savunmasını olabildiğince ön tarafına yaklaştırması, kompakt kalması lazım. Gerekirse savunma arkasında riskler alınabilir. Burada Konyaspor'da bireysel oyuncular üzerinden gidersek, Guilherme'nin mesela top sürme olasılığı çok düşük. Türkiye'de Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de olmak üzere bireysel analiz yapılmadığını net olarak görüyoruz. Mesela Guilherme'ye gidip taç çizgisinde basıyor takımlar. Bu sadece sana boşa sarf edilmiş bir efor. Yani maçın 95. dakikasında ihtiyacın olacak enerjiyi gidip taç çizgisinde pas verme dışında opsiyonu olmayan adama harcıyorsun. Şimdi bu böyle parça parça değerlendirildiği zaman Konyaspor'a karşı ne yapacağım belli. Oyun kurucu bir sol beki var. Bu sol bek genel itibariyle diagonal ya da önündeki kanat oyuncusuna yüksek, şiddetli toplar atar. Atana kadar oyuncuyu serbest bırakır, atacağı bölgeye tedbirini alırsın ve Konyaspor çok rahatlıkla söndürülebilir bir takım. Recep Hoca'ya burada haksızlık etmiş olmayalım ama Konyaspor bireysel kalite anlamında Kramer'ı ön taraftan çıkarttığımızda çok fazla yaratabilecek bir takım değil. Fenerbahçe'ye yarattıkları en büyük Sıkıntıları erken ortalarla penaltı noktası ve ceza yayı önündeki bölgeye atılan yüksek toplarla yakaladılar. Galatasaray buna tedbir alabilecek bir takım mı? Evet, fakat son dönemde defansif hava topu karşılama konusunda ciddi sıkıntı var. Davinson Sanchez'in öne doğru hareketlendiği pozisyonlarda Galatasaray savunmasının Davinson'un eşleşmesi gereken adama birebir baskı uygulaması lazım. Topa vuramayacaksa dahi Kramer'a fiziksel şarj uygulanması lazım ki olumlu bir neticeyle sonlanmasın. Davinson'un zamanlama hataları son dönemde çok dikkat çekmeye başladı ama bunu da şuna bağlıyorum. 40-45 metrelik bir koşunun ardından yükselmeniz gereken kafa topları oluyor. Bunlarda timing hatası yapmak çok doğal. Neden 40 metre geriye sprint atarak gelmesi gerekiyor Galatasaray'ın? Onu değerlendirmek lazım.
Abi peki eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Konyaspor Lig'in keyif veren takımlarından bir tanesi. Herkesi zorlar, takım boyunu tehdit eder. Galatasaray'ın da temel problemi takım boyuyla alakalı şu anda mevcut durumda. İki stoper ön tarafla arasındaki mesafeyi ayarlayamamasından dolayı orta saha oyuncularına ekstra yük biniyor. Aslında Galatasaray'ın en iyi yaptığı işler şu anda Galatasaray'ın zaaf noktaları diyebiliriz. Konyaspor maçı bence böyle özetlenebilir ama bol miktarda ikili mücadele, bol miktarda sarı kart, bol miktarda şut pozisyonu ve bloklanan şut göreceğimiz bir maç olacak. Galatasaray'da bu maçın kilidini muhtemelen bireysel performanslar çözer. Orada Yunus Akgün'ün çok önemli olacağını düşünüyorum. Yunus Akgün'ün kendi görevinin dışında yaptığı ekstra işler Galatasaray'ın çözücü unsurlarının başında gelecektir.
Çok teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Migros Yemeğin sunduğu Galatasaray Konyaspor maçı önü programıyla sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.